Evet, bir ay falan oldu döneli. Senin seyahatler bitti mi yoksa mola mı?
Bitti. Artık buradayım. Neler yapıyorsun?
Hiç. Hiçbir şey.
İş.
İşim de yok.
Sen okuldan mezun ol. Gel evde otur. Yani şaka yapıyorsun herhalde. Aile şirketi falan da mı yok?
Var aslında da pek benlik değil. Ya aslında daha ne iş yapacağımı bilmiyorum, düşünmedim. Buraya geldiğimden beri kafam bambaşka şeylerle dolu.
Güneş, aklında ne var bilmiyorum. Ama senin gibi birini kaçırmak istemem. Benimle çalışır mısın?
Çok sessizsin Güneş. Biraz anlat bakalım nasıl geçti günün?
Güzel geçti. At çiftliğinde bir arkadaşımla karşılaştım. İsviçre'den. Dadı belki hatırlarsın Hande'yi. Hani Türk haftasında tanışmıştık.
Aa evet. Hoş bir genç hanımdı.
Bana iş teklif etti. Ben de kabul ettim.
Dur bakalım dur. Kimmiş neymiş bu arkadaş?
Ünlü bir iş adamının kızı. Soyadı Gezgin'di galiba.
Gezgin. İhsan Gezgin'in kızı herhalde. İsmi yabancı değil. İş hayatından falan herhalde. Hem nereden icap etti bu çalışma işi?
Abi ben üniversite mezunu değil miyim? Diplomam da var. Boşu boşuna duvarı mı süslesin?
Arkadaşına iş teklifi için teşekkür et. Eğer çalışmak istiyorsan sana istediğin yerde istediğin işi kurarız. Başkasının yanında çalışmana gerek yok.
Neden?
Çünkü sen Güneş Sancaktar'sın. Başkasının altında niye çalışacaksın?
Eğer senin kurduğun işte çalışırsam bu sefer senin kanatlarının altında olmuş olurum. Ben de bunu istemiyorum. Neyse. Ben yarın erken kalkacağım. İyi geceler.
Üstüne gitmeyeyim dedikçe tepeme çıkıyor.
Yavrum kız kötü bir şey yapmıyor ki. Herkes gibi çalışmak istiyor. Bırak denesin.
Oyalansın. Oyalansın ama fazla hızlı ilerliyor.